Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım bugün hem çok güncel hem de sınavlarda karşınıza çıkma potansiyeli yüksek bir konuyu, göç ve sağlık sorunları ünitesini birlikte akılda kalıcı bir şekilde işleyeceğiz. Gözünüzde hiç büyütmeyin, öyle bir anlatacağız ki her şey tıkır tıkır yerine oturacak. Hazırsanız başlıyoruz. İşte bütün ünitenin etrafında döndüğü o kilit soru bu. Bir an için düşünün, milyonlarca insan bir anda ülkenize geliyor. Peki mevcut hastaneleriniz, doktorlarınız, ilaçlarınız, yani bütün sağlık sisteminiz bu devasa ve ani ihtiyacı nasıl karşılar? Bu dersin sonunda bu karmaşık sorunun tüm parçalarını birleştirmiş olacağız. Peki yol haritamız ne olacak? Gayet basit. Önce işin alfabesiyle, yani temel kavramlarla zemini sağlamlaştıracağız. Sonra konunun kalbine, yani insana odaklanacağız. Göçmenlerin riskleri ve hakları neler onlara bakacağız. Ardından en somut kısma, yani rakamlara dalıp sistemdeki yükü verilerle göreceğiz. Sonra Türkiye'de işler nasıl yürüyor ona bakıp en sonunda da peki ne yapmalı sorusuna cevap arayarak konuyu paketleyeceğiz. Ve ilk durağımız sağlık ve temel kavramlar. Bakın burası çok önemli çünkü bu temeli sağlam atarsak emin olun ünitenin geri kalanı çorap söküğü gibi gelecek. O yüzden hadi en baştan, en temelden konuyu ele alalım. Arkadaşlar şimdi bu tanımın yanına kocaman bir yıldız atın. Çünkü bu sınavda doğrudan karşınıza çıkabilecek bir bilgi. Artık sağlık deyince aklımıza sadece hasta olmak gelmiyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki sağlık üç ayaklı bir masa gibidir. Bedensel, ruhsal ve sosyal. Yani hem vücudun iyi olacak, hem kafan rahat olacak, hem de sosyal ilişkilerin yolunda olacak. İşte bu tam bir iyilik hali ifadesini sakın unutmayın. Peki sağlığımızı neler belirler? Çoğumuzun aklına hemen doktorlar, hastaneler gelir değil mi? Ama bakın, işin aslı öyle değil. Sağlık hizmetleri bu dört parçalı yapbozun sadece bir tanesi. Genetik mirasımız, kendi davranışlarımız, yani yediğimiz içtiğimiz ve yaşadığımız çevrede en az hastaneler kadar, hatta bazen onlardan bile daha etkili. Sağlığın bütün resmini görmek için bu dördünü bir arada düşünmemiz şart. Tamam, temelleri attık. Şimdi bu teorik bilgileri alıp konumuzun tam ortasına, yani göçmenlerin yaşadıklarına uygulayacağız. Onlar için riskler neler, sahip oldukları haklar neler? Hadi şimdi işin insan boyutuna, yani en can alıcı kısmına geçelim. Arkadaşlar dikkat! İşte size potansiyel bir sınav sorusu. Bu liste klasik bir aşağıdakilerden hangisi göç sürecinde sağlık açısından daha fazla risk altındaki gruplardan biri değildir sorusunun cevabıdır. Zaten mantıken düşündüğünüzde bebeklerin, hamilelerin, yaşlıların neden daha savunmasız olduğunu hemen anlarsınız. Bu listeyi adınız gibi bilin.
Peki bir soru daha. Bir ülke kendi vatandaşı olmayan birine neden sağlık hizmeti vermek zorunda? İşte cevabı burada. Bu işin vicdani olduğu kadar hukuki de bir temeli var. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çok net söylüyor. Sağlık bir insan hakkıdır. Vatandaş hakkıdır demiyor, insan hakkıdır diyor. Yani pasaportuna, nereden geldiğine bakılmaksızın. İşte bütün sistem bu temel üzerine kurulu. Şimdiye kadar hep kavramlardan, haklardan bahsettik. Artık masaya somut verileri koyma zamanı. Yani işin ciddiyetini rakamlarla görme vakti. Bu büyük göç dalgası Türkiye'nin sağlık sistemine tam olarak nasıl bir yük getirdi? Sayılar yalan söylemez derler. Hadi gelin rakamlar bize ne anlatıyor hep birlikte okuyalım. Ve işte ilk rakam, belki de en sarsıcı olanı. 3 milyondan fazla insan. Sadece bir an durup bu sayıyı düşünün. Bu pek çok Avrupa ülkesinin toplam nüfusundan daha fazla bir sayı. Sadece bu tek veri bile sağlık sisteminin ne kadar devasa bir meydan okumayla karşı karşıya olduğunu gözler önüne seriyor. Bu tabloya da bir yıldız koyuyoruz çünkü sınavda size bu tabloyu verip bu tablodan hangi sonuca ulaşılabilir diye bir yorum sorusu sorabilirler. Rakamlara bir bakın. Neredeyse 26 milyon poliklinik başvurusu. Dile kolay. Yaklaşık 1 milyon ameliyat, 225 bine yakın doğum. Peki bu ne demek? Yorumu şu: sistem en çok polikliniklerde, yani ayaktan başvurularda, sonra da ameliyathanelerde ve doğum servislerinde zorlanmış. Şimdi sistemdeki bu yükü ikiye ayırmamız lazım. Bu ayrım önemli. Bir yanda doğrudan yükler var. Yani ilacın parası, ameliyatın maliyeti, doktorun maaşı gibi elle tutulur, gözle görülür maliyetler. Diğer yanda ise dolaylı yükler var. Bunlar parayla ölçmesi daha zor ama en az o kadar hissedilir şeyler. Nedir onlar? Hastanede uzayan kuyruklar, kendi vatandaşının randevu alamıyorum diye şikayet etmesi. Bu ayrımı anladığınızda meselenin sadece bütçeden ibaret olmadığını da görmüş olursunuz. Peki tamam, durumu anladık. Ortada devasa bir yük var. Türkiye bu yükle nasıl başa çıkıyor? Yani bir sığınmacı hastaneye gittiğinde hangi kurallar işliyor? Şimdi işin uygulama kısmına, sahadaki gerçeklere bakalım. Burası da tam bir test sorusu cenneti. Kuralları madde madde aklımızda tutalım. Kural 1 ve en önemlisi kayıtlı olmak. Kaydın yoksa, sadece acil bir durumun varsa ya da salgın bir hastalık varsa hizmet alabilirsin. Kural 2, önce aile hekimi. Pat diye büyük bir hastaneye gidemezsin, sevk zinciri şart. Kural 3, katkı payı yok. Bu hizmetlerden ücretsiz yararlanıyorlar. Bu temel kuralları bilirseniz bu kısımdan soru kaçırmazsınız. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar ne yaptık? Teşhisi koyduk, sorunları, rakamları, mevcut durumu masaya yatırdık. Teşhisten sonra ne gelir? Tedavi, yani reçete. Bu sistemi daha iyi, daha sürdürülebilir hale getirmek için neler yapılabilir? Şimdi çözüm önerilerine göz atacağız.
Kitapta bir sürü öneri var ama biz ne yapıyoruz? Sınavda işimizi kolaylaştırıyoruz ve hepsini dört mantıklı başlık altında topluyoruz. 1. Kayıt ve entegrasyon, yani herkesi sisteme dahil et. 2. Planlama ve eğitim, ihtiyaçları belirle ve personeli ona göre eğit. 3. Personel desteği, sahadaki doktoru, hemşireyi unutma. 4. Sosyal destek, çünkü sadece hastaneyle bu iş çözülmez. Bakın, 4 başlıkta ne kadar kolay akılda kalıyor. Peki, bu dört başlıktan hangisi en önemlisi, hangisi olmadan diğerleri olmaz? İşte bu, etkin bir kayıt ve veri sistemi. Arkadaşlar, bu işin beyni, anahtarı budur. Çünkü elinizde sağlam veri yoksa kör uçuşu yaparsınız. Kim gelmiş, hastalığı ne, nerede yaşıyor, bunları bilmeden yapacağınız her planlama boşa gider. Unutmayın, veri olmadan yönetim olmaz, bu kadar net. Ve geldik ünitenin özetinin özetine, yani o sihirli cümleye. Sınavdan önce her şeyi unutsanız bile sadece bunu hatırlayın. Sorun ne? Kitlesel göçün sağlık sistemine getirdiği hem parasal hem de toplumsal yükler. Peki çözüm ne? Herkesi kayıt altına alıp verileri birleştirmek ve buna göre planlı hizmet sunmak. İşte bütün ünite aslında bu kadar basit. Evet arkadaşlar, böylece göç ve sağlık sorunları gibi önemli bir üniteyi daha geride bıraktık. Umarım her şey zihninizde çok daha net bir hale gelmiştir. Bu ünitedeki konumuz bu kadar. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hepinize sınavda bol şans diliyorum.